Selam arkadaşlar, ben Zeynewilia. Bugün sizlerle birlikte az önceki videomda paylaştığım gibi her zaman ben paket alıyorum bana abone olanlara. Ve şu an bir kıza da bana abone oldu diye paketini alacağım. Paketini 150 ile bildiğiniz gibi şimdi kızın hesabına girip geliyorum ben.
Aynada kendine hodri meydan.
Evet arkadaşlar, hemen girip geldim. Gördüğünüz gibi kızın hesabı normal ve güzel bir hesap. Şimdi yine istediği paketleri almaya geçelim. İlk paketimiz Kuromi paketiydi. İnşallah budur çünkü iki tane Kuromi şey yok. Kuromi paketi var. Şimdi arkadaşlar geliyor. Evet. Hayırlı olsun şimdiden.
Kimse kanmaz kopya sözlerinle. Zorlama burada sonra var. Sen anca boş laf anla.
Evet arkadaşlar, paketler geldi. Hazırsanız şimdi diğer istediği paketi almaya geçelim.
Dur. Sıkılmadım reddetmekten. Seni çok üzdüysem devam edeceğim. Yine bozdum oyunu. Yokmuş rakipleri.
Evet arkadaşlar, bu kıyafeti şimdiki almak istediği paketi hemen alıp geldim arkadaşlar.
Ama bu sefer
Şimdi kanıt olsun diye hemen paketleri göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi bu kız. Yine
Kafamın içinde böyle oynuyor sanki
gördüğünüz gibi bakın paketler burada.
Şov hep aynı dans. Gördün mü filmi son defa. Sana bu gidişle kimse kanmaz kopya sözlerinle.
Gördüğünüz gibi. Bu arada galiba aynı anda girdik çünkü 90'dan 60'a düştü. Arkadaşlar benim videom bu kadar da inşallah beğenmişsinizdir. Siz de istiyorsanız abone olup like